Oo, kimler gelmiş, kimler?
Gelin bakayım size bir sarılayım ben. Ay. Bunlar ne tatlı çocuklar. Hele şu kız hamsi balığı gibi. <laughs>
Hadi geçelim kahvaltıya hadi.
Hadi bakayım, hadi, hadi.
Aç bakalım sen.
Oo İshak baksana neler var. Burada tüm koğuşa yetecek kadar yemek var. Kahvaltıda bunları yersek akşam yemeğine yer kalmaz ki.
Nedenmiş o?
O zaman karnımız patlar.
Bu manzaraya can mı dayanır? Allah'ım bizi neyle sınıyorsun?
Ee, e hadi afiyet olsun. Bir tek ben mi acıktım ya? Hadi yesenize.
Boncuk, ne oldu kızım? Bir şey mi istedin?
Keşke annem de yeseydi bunlardan.
Lamiye, bir tabak hazırla hadi. Koy buradakilerden Yeşil'e, hepsinden. Lazım oldu ya, yok şimdi ortada.
Tamam, ben götürürüm Gülender ablacığım.
Kızım sen kahvaltını et. Evde o kadar insan var, sen misafirsin.
Aşk olsun Gülender abla. Sen de bana hala misafir diyorsan üzüldüm.
Ayça, ne dediğimi biliyor muyum ben kızım?
Şişt. Hadi gözün aydın. Senin kuzular konağa giriş yaptı.
Çok şükür sayende.
Seninkiler annemiz olmadan asla yemeyiz deyince mecburen sana bunları yolladılar. E ben durur muyum? Hemen ben götürürüm dedim, geldim yanına.
Oy kuzularım benim. Annelerini de düşünürlermiş.
Oh. Vallahi bıçakçılar hemen kabullendiler torunlarını. Dünden razılarmış.
Olsun olsun. Ben onların kimliklerinde soyadını bıçakçı yapmadan rahat etmeyeceğim.
Kız Yeşil. Müjdemi isterim. Senin kimlikler yolda.
Ne?
Evet. Aile avukatını çağırmışlar. Konaktan çıkarken gözlerimle gördüm. Kesin bu kimlik işi içindir. Bak ben sana söyleyeyim.
Ay hadi inşallah, inşallah öyledir.
Dur ben gidip bakayım, öğreneyim olanları, tamam? Ye onları.
Tamam.